Başını sal, aşağı salmış. Uzat ayaklarını doğru uzat. Ee, arkadaşın boyun uzamasına engel olacak hareketleri çıkardık programından. Ee, boyunu uzatabilecek hareketleri koyduk. İşte elimizden geldiği kadar yardımcı oluyoruz. İnşallah boyu bir santim uzayacak Eyüp kardeşimizin.
İnşallah hocam. Ee, ben polis özel harekat e, sınavına başvurmuştum. Ee, normalde boyumuz orada istenen standartlara göre bir altmış yedi ve üzeri olması gerekiyormuş. Benimki bir altmış altı çıktı. Yani bir santimde e, kaybetmiş bulundum. Ama vazgeçmedim, yılmadım. E, spor salonundayım şu an, çalışıyorum. Önümüzdeki e, tekrar olan mülakatlara katılacağım. Bir, bir buçuk ay sonra tekrar bir mülakat var. Onun için hazırlanıyorum. Boyumu uzatmaya çalışıyorum. E, burada barfiks hareketler olsun, pilates hareketler olsun, onları yapıyorum. Sağ olsun hocam da çok yardımcı oluyor bu konuda bana. Eğer boyumu bir iki santim daha uzatırsam inşallah tekrar girip kazanacağım.
Yani tam sınır ya.
Size göstereyim inşallah. Burayı kurtaracağız diye.
Şey yap. Ee, şurası bir altmış sekiz. Ortası bir altmış yedi oluyor. İnşallah yani çıtayı biraz daha yüksek tutarız. İnşallah bir altmış sekize kadar uzatırız.
İnşallah hocam denk getireceğiz.